Merhaba sevgili izleyenlerim. Bugün e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu konusunu e, tekrar ele almak istiyorum. Özellikle bu konuda düşüncelerim, görüşüm e, nedir? Özetle e, onu sizlere sunmak istiyorum. E, öncelikle D E B olarak e, adlandırılan dikkat eksikliği ve hiperaktivite e, bozukluğunun e, hem e, tıp bilimince hem de eğitim bilimlerince e, bir hastalık ve e, bunun sağaltımı, iyileştirilmesi gereken bir olguymuş gibi ele alınmasını e, doğrusu e, yadırgıyorum ve doğru da bulmuyorum. Bunu öncelikle e, ifade etmemde fayda var. Çünkü e, bu konu üzerine temel görüşüm e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite e, bozukluğunun e, aslında e, tedavisi e, söz konusu olan ya da tedavi edilmeye çalışılan bir durum olmadığına dair olacak. E, çünkü e, bugüne kadar yapmış olduğum e, hem görevim itibariyle e, hem de e, ayrıca e, ilgi duyduğum bir alan ve yaptığım okumalar, e, görüşmeler, gözlemler e, neticesinde e, çok sayıda özellikle bunu ifade etmem lazım. E, bu durumun e, aslında bir mizaç yapısı, bir kişilik yapısı olduğuna dair e, anlayışı bende e, ciddi anlamda güçlendirdi ve e, bu noktada e, incelemelerimi, araştırmalarımı yapmaya e, başladım. E, ve dolayısıyla e, <clears throat> bunun bu şekilde düşünüldüğünde, e, yani D E B konusunun e, bir hastalık olmadığı, bir mizaç yapısı, bir kişilik e, yapısı olduğuna dair e, bu noktada e, ciddi anlamda hmm, hem eğitimsel olarak hem eğitsel olarak hem de e, bunun e, toplumdaki bu tür e, kişilik yapısına, mizaç yapısına bağlı bireylerin topluma kazandırılması yönünde e, ya da görevlerini tam olarak <clears throat> yerine getirmeleri hususunda büyük ilerlemeler kat edileceğini e, düşünüyorum. <clears throat> Şöyle ki e, aslında bu temel, yani bu düşünceyi <clears throat> temelde e, güçlendiren, bende e, bunun bozukluk olmadığı inancını oluşturan e, Thom Hartmann'ın e, ünlü e, psikiyatr e, ama şu anda e, mesleğini yaptığını, mesleğini yapmadığını biliyorum. E, bir T V programcısı olarak hayatına devam ediyor. Ama saygıdeğer konu üzerine saygıdeğer açıklamaları, ilginç e, görüşleri olan bir psikiyatr Thom Hartmann. <clears throat> Onun ifadesiyle e, Hunter and Farmer teorisi, e, yani her ne kadar bir sav bir görüş olsa da e, o da aynı e, benim e, düşündüğüm e, bir görüşü e, yıllar önce ifade etmiş. Nedir? E, Thom Hartmann şunu söylüyor. E, İnsan e, topluluklarının e, temelinde, yani ilk e, insanlar e, toplayıcı, avcı, e, yani savaşçı ve çiftçi olarak nitelendirebileceğimiz sabit, e, bulunduğu yerde e, konaklayan ve orada hayatına devam eden insanlar olarak iki farklı e, kategoride ele e, alınmakta temel e, anlamda düşündüğünüzde ve bu açıdan bakıldığında e, aşırı hareketli e, ve dolayısıyla e, dürtüsel ve bundan dolayı dikkatini e, bir konuya odaklayamayan türde insanların e, işte bu avcı, savaşçı yani toplayıcı olarak nitelendirilen e, hunter e, kategorisinde yer aldığını ve dolayısıyla bunların sahip olduğu genin e, yüzyıllar belki binlerce yıl öncesinden şu zamana kadar e, gen transferiyle e, belli kitlelere ulaştığı ve dolayısıyla bunun aslında bir mizaç olduğu, bir kişilik yapısı olduğunu yönünde e, ciddi bir e, görüşe sahip. E, bununla ilgili ben de aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü e, yaklaşık yirmi ile yakın bir süre e, yetenek konusu üzerine çalışıyorum. E, özellikle şu anda üstün ve özel yetenek konusunda çalışmalarıma devam ediyorum. İncelemelerime, gözlemlerime devam ediyorum. E, bu aynı zamanda e, yetenek konusu içerisinde e, odaklaşmış olan bu çalışmalarımda gördüm ki e, aslında zihinsel anlamda düşündüğünüzde e, insanları ne kadar e, performansı e, üst düzeyde gerçekleşiyorsa bilin ki bu hareketli olmalarına bağlı olarak ortaya çıkan bir durumdur. Yani e, şunu diyebiliyoruz, üstün yetenekli bireyler e, oldukça merak duyguları, e, dürtüleri çok üst düzeyde olan bireyler ve e, aynı zamanda e, merak ettiklerine ulaşabilmek için e, yoğun bir hareket e, kabiliyetine ihtiyaçları var ve dolayısıyla bunu bu şekilde e, bu ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar. Ve e, dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite e, tanısı olarak ifade edilen e, bireylerde e, de baktığınız zaman e, özel yetenek anlamında hem kinestetik hem e, sanatsal hem de diğer e, alanlara yönelik ciddi e, bir potansiyeli e, söz konusu olduğunu gördüm e, ve bunu da bunun üzerine de çok ciddi araştırmalar var. Yani bana göre aslında e, D H B denilen durum e, bir mizaç. E, tekrar etmem gerekirse. E, yani aslında e, tıbbi tanı konmak suretiyle bunun iyileştirilmesi, yani sağaltımı, tedavisi e, söz konusu olan durum aslında bu noktada dikkat dağınıklığı, hiperaktivite kişilik yapısıyla karıştırılan bir durummuş gibi bana e, geliyor. Çünkü e, biliyorsunuz zihinsel olarak, yani mental retardasyon dediğimiz e, normalin altında zihinsel yapıya sahip bireylerin, hatta biraz daha altında bireylerin, normalin biraz e, çokça altında öyle ifade edelim, doğrusu da bu. E, hafif ya da orta düzeyde zihinsel e, geriliği söz konusu olan bireylerin zaten hareketli olduklarını biliyoruz. Ve dolayısıyla bunların e, duygu durumlarının da e, farklı olduğunu e, bu yapılan çalışmalar net bir şekilde ortaya koyuyor. Zaten böyle e, bu tür e, tanı almış bireylere e, hem ebeveynleri hem de e, bununla ilgilenen, hem e, tıbbi açıdan destek veren hem de eğitim anlamında destek veren kişilerin de e, benim şu andaki e, ifade ettiğim e, durumu e, kabul etmeleri e, söz konusu ya da kabul etmemeleri e, mümkün değil. Ve dolayısıyla ben aslında e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite denilen durumun e, çok daha çok e, kişilik mizaç yapısıyla alakalı olduğunu ve dolayısıyla e, bunun e, bu noktada değerlendirilmesi gerektiğini, aslında tıbbi olarak e, nitelenen e, dikkat dağınıklığı, dikkat eksikliği veya aşırı hareketlilik konusunun normalde zihinsel geriliğe bağlı olarak ortaya çıkan bir durum olduğunu söylemeye çalışıyorum. İfade ettiğim şey bu. İkisi birbirine asla karıştırılmamalı. Ve bu anlamda bakıldığında dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite normal hayatın devam eden sürecine adapte edilmesi gereken bir durum gibi algılanıp bir tedavi prosedürü içerisinde ele alınması aslında benim itiraz ettiğim nokta. Ve dolayısıyla bu insanların bu özelliklerinin normal ortalama birey düzeyine getirilmeye çalışılması aslında hem bunu uygulayan kişilerde hem de buna muhatap olan hareketli ve dürtüselliği olan, dikkat eksikliği olan bireylerde bir eksiklik, bir bozukluk, bir hastalıkmış gibi bir algıya neden oluyor ve sistem bunun üzerine devam etmeye başlıyor. Yani aslında bu bireylerin dışındaki herkes bu insanlara problemli, sorunlu, hastalıklı ve tedavi edilmesi gereken, ihmal asla ihmal edilmemesi gereken bir bireymiş gibi, bir insanmış gibi bir duygu ve düşünceye sahip oluyorlar ve tavırlarını, tutumlarını daha doğrusu buna göre ayarlamaya çalışıyorlar. Halbuki bu insanların enteresan düşüncelere sahip olmaları, fikirlere daha doğrusu sahip olmaları, yaratıcılıklarının çok üst düzeyde olması, hatta yapılan bir araştırma şunu gösteriyor. Dopamin reseptörlerinden iki ve dört nolu genlerin bu hiperaktivite geniyle, dürtüsellik geniyle akraba gen oldukları üzerinde çok ciddi bulgular var ve dolayısıyla buradan hareketle şunu söyleyebiliyoruz ya da söylemem gerekiyor. Bu tür bireylerin yani dikkati hareketli olduğu için, dürtüselliği üst düzeyde olduğu için dikkatini veremeyen bireylerin aslında D E B olarak, D H B olarak tanımlanmasının tıbbi anlamda söz konusu olamayacağını ama bunun bir mizaç olarak, kişilik yapısı olarak ele alınıp normal bilimsel bir kategoride ele alınması gerektiği konusunda bir bakış açısı oluşturmamız gerekiyor. Çünkü eğer bunu yapabilirsek artık hastalık olmadığı yönünde, bir bozukluk olmadığı yönünde bakış açılarımız gelişecek ki bu insanların özellikle toplumdaki rollerini üstlenebilmesi için oldukça buna ihtiyaçları var. İşte bunların yaratıcı olduklarını, iyi tasarımcı yapılarının bulunduğunu, renkli kişiliklere sahip olduklarını, hayata her açıdan mizahi bakımdan bakabildiklerini, karikatürize edebildiklerini konuları, tiyatral yeteneklerinin çok fazla olduğunu, diğer özel yetenek olarak ifade ettiğim hem kinestetik yani psikomotor becerilerinin hem de sanatsal resim, müzik anlamında çok üst düzeyde potansiyellerin bulunduğunu söyleyebilirim. Ve ele avuca sığmayan yapılarıyla, sürekli merak eden yapılarıyla birçok riskli olayların üzerine rahatlıkla gidebildiklerini ve dolayısıyla bunun da normalde hem teknoloji hem sosyal, psikolojik, duygusal anlamda birçok bilinmezin daha anlaşılır, daha belirgin hale gelmesinde lokomotiflik görevi yaptıklarını rahatlıkla söyleyebilirim. Ve özellikle yapılan çalışmalar bunların aynı şekilde üstün ve özel yetenekli dediğimiz bireylerdeki adalet duygularının bunlarda da aynı şekilde söz konusu olduğunu, sabırsız olduklarını, sebat edemediklerini ve dolayısıyla daha çok aksiyon gerektiren işlerin içerisinde olma arzusu taşıdıklarını zaten bugün bu konu üzerine çalışan, ciddi araştırmalar yapan bilim insanları, uzmanlar bunu net bir şekilde görüyorlar ve bize ifade ediyorlar. Yani <clears throat> söylemek istediğim şey, tekrar ifade edeyim, konuşmamın başında olduğu gibi D H B olarak nitelendirilen dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik dediğimiz olgu aslında bir kişilik yapısıdır ve asla tedavi edilmeye yönelik bir sürecin içerisinde yer almaması gerekiyor. Sadece ama sadece onların bu mizaçlarına uygun bir öğrenme farklılığı, yani stil, tarz farklılığının bulunduğunu kabul etmeli ve eğitim ortamlarını buna göre inşa etmeli, yapılandırmalı. Görülecek ki bu tür çocukların, tespit edilen bu yönde kişilik mizaç yapısı olan çocukların böyle eğitim ortamlarında çok hızlı öğrendikleri ve öğrenmelerini normal gelişimlerine çok iyi tatbik ettiklerini görebileceğiz. Özellikle başarı duygusunu, görevini yerine getirebilme duygusunu, bu yönde huzur <clears throat> elde edebilme yönünde duygusal gelişimine olumlu katkılar sağlamasını sürecin sonunda tespit edebileceğiz. Ve bu onların mutlu, sağlıklı, başarılı, aldığı görevleri layıkıyla yerine getirebilen bir birey olarak toplumdaki sorumluluklarını, görevlerini üstlenmelerine neden olacaktır ki bu da bizim aslında istediğimiz bir durum, arzuladığımız bir durum. Ve dolayısıyla <clears throat> ne aileler başta olmak üzere ne çocuklarımız bu tür arzuladığımız sürecin içerisinde şu an yaşadıkları kaotik durumu, duyguyu, hisleri yaşamayacaklar ve geleceğe daha bir umutla bakabilecekler. Bu da toplumun sağlıklı gelişimine çok olumlu yönde katkı edecek bir sunum, bir durum teşkil edecek. Evet, kısaca dikkat dağınıklığı, hiperaktivite ve dürtüsellik denilen durumun ne olduğunu kısaca özetlemeye çalıştım. Bunun üzerine çok uzun süre konuşabiliriz. Daha teknik bilgiler de verebiliriz. Özellikle işte kafanın ön tarafında prefrontal bölgenin o korteks içerisinde olup bitenleri hem nörofizyolojik olarak ele alabiliriz. Ama ben sadece bu şekilde bir özet sunmak suretiyle konuyla ilgili aslında neyi kabul ettiğim, nasıl düşündüğümün daha önce de bu konuda paylaşımlar yapan biri olarak siz izleyenler tarafından bilinmesini özellikle arzu ettim ve bu amaçla bu videoyu çektim. Yeniden tekrar D H B konusunda ama gerçek D H B, üstün ve özel yetenek alanı içerisinde ele alınan D H B konusunda görüşebilmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.